Salih Erkol'dan herkese selamlar. Bugün size KNMASTER K N altı bin Bluetooth İntercom setini tanıtacağız. Bu interkomu biz beş aydır kullanıyoruz ve beş ay içinde herhangi bir kronik sıkıntı yaşadık mı? beş aylık tecrübelerimiz neler? Bunları sizinle paylaşacağız. Kutu açılışına geçelim. Öncelikle interkom karşımıza çıkıyor. Biz bu interkomu kullanıyoruz zaten beş altı aydır. Ufak tefek çizikler var. Hani interkom çok hafif, basit bir interkom gibi duruyor. Bakın şunun incelemesini az önce yaptık. Hiç bunun gibi sağlam bir hissiyat vermiyor. Yani sert bir şekilde düşerse kırılır gibi hissiyat veriyor ama öyle ufak tefek kazalarda da öyle kırılacak gibi durmuyor. Hani kask düşmelerinde, kask yuvarlanmalarında kolay kolay kırılacak bir şey gibi de durmuyor. Biraz kaliteli duruyor. Fiyatı bu arada iki bin beş yüz lira şu anda. Bu fiyatı hak eder mi? Biraz da bunu konuşacağız bu videoda. Kutu içeriğine devam edelim. Bu burada bir kalsın. Kutu içeriği gerçekten zengin diğer interkomlara nazaran. Şöyle bir garanti belgemiz var. KNMASTER benim bildiğim kadarıyla Kadıköy Hasanpaşa'da, kendi asıl merkez firmaları Hasanpaşa'da, Kadıköy'de diye biliyorum. Türk malı olduğunu biliyorum. Kutu içeriğinde şu gerçekten çok kral bir hareket. Bakın şu çok kral bir hareket. Bunun ne olduğunu şimdi siz bilmiyorsunuz. Ben bildiğim için size hemen anlatayım. Bakın. Bunun içinden bu yedek olarak çıkıyor. Bir de bu çıkıyor. Bu yapıştırmalı. Bunu yapıştırdın, tamam mı? Şu şekil. Bu daha çıkmaz. Şu mandalına basıp çıkartıyoruz. Bu böyle rahatlık, yapıştırmalı. Bu ne diyecekseniz, bu da mandallı. Onu da buradan göstereyim bakın. Mandallı bir şekilde takmışız. Şu arkadan vidalarını sık, sıkmışız. Bu hiçbir şekilde oynamaz. Bu hiçbir şekilde çıkmaz. Aynı bu da aynı o şekil. Bunu da buradan bastırıp çıkartıyoruz. Yani şunun konulması ekstradan gerçekten kral hareket. Yani koymasalardı da olurdu. Hani birçok firma koymuyordu. Koymak zorunda değiller yani bunu. Ama güzel hareket. Bir tane şarj kablosu işte. Bir tane şarj kablosu. Kablo da normal sıradan. Hani ne kaliteli ne kalitesiz. Orta halli bir kablo. Bir tane yedek mikrofon. Kendi orijinal mikrofonu pofuduklu. Bakın şuradan göstereyim. Takılı şu an kaskımıza. Bu biraz daha dandik olan mikrofonu. Ama yani yedek bir mikrofon koymaları da çok güzel, kral bir hareket. Gerçekten.
Ve yedek yapışkanlar da koymuşlar tabi. Bu da şu anda kaska bağlı olan aparatın yedek yapışkanı. Yani bunlar gerçekten çok güzel, insanın hoşuna giden detaylar. Bu yedeklerinin konulması. Bluetooth beş sıfırı destekliyor. Bakın burada da yazdığı üzere altı cihaza kadar diğer interkomlarla bağlantı yapabiliyor ve illa KNMASTER olmasına gerek yok. Başka bir tür interkomla da bağlantı yapabiliyor. Evrensel interkom diye de yazmış zaten buraya adamlar. Ses kalitesi nasıldı Sercan?
Ses kalitesi gayet iyi. Çok net bir ses veriyor. Yani verdiği seste netliği, yani sizin bir birisiyle konuştuğunuz zaman gayet net bir şekilde duyabileceğiniz bir tarzda yani. Müzik dinlerken de bu netliği hissediyorsunuz.
Kulaklığın sesi gerçekten güzel yani, son derece kaliteli. Bir eksiği var mı sence bu sesin? Basları, tizleri bir eksiği, bası daha iyi olsaydı dediğin bir şey var mı?
Yani şu an ben kullanıcı yorumu yapmak istersem bası biraz daha iyi olsa gerçekten çok daha güzel olurmuş. Bence çok fazlasıyla netlik üzerine gitmiş. Ki zaten altı kişiye kadar bağlanabildiğiniz için amaç hedef ilişkisi biraz da öyle görüyorum. Ha bir de şunu da söylemek gerekiyor. Bu, e, kuryeler için olanı değil. Bir de bunun kuryeler için olanı var. E, o bu da başka bir türü ama zaten ikisi de aynı. Bu daha pahalı olanı. Hani bakıyorsanız buna, ona da bir bakmanızı tavsiye ederim.
Mikrofon olayı nasıl? Telefonla görüşmeler nasıl?
Mikrofon olayı, bence mikrofonu çok kaliteli. Ee, hani parasının hakkını veren bir mikrofonu var. Hiçbir şekilde sesler kötü gitmiyor. Yani yüz kilometre, yüz yirmi kilometreye kadar ben çıktığım zamanlar hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım.
Şu pofuduğun olması da güzel bir şey. yüz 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 ellilerde de sıkıntı yaşamadın.
Yok, yaşatmaz. yüz yüz ellilerde de yaşatmaz. Ama daha üstüne çok çıkmadığım için bu interkomla. O yüzden bir şey diyemiyorum. yüz elliye kadar ama hiçbir şey yaratmaz size.
Çok güzel. Şimdi dostum bu interkomun iki buçuk bin liralık bir fiyatı var. Yani iki buçuk milyarlık bir interkomda böyle artılarının olması hani bu iki buçuk milyarı ver anlamına gelmez. Bir şey iki buçuk milyar ediyorsa bunun hani kullanımı gerçekten kaliteli olması lazım. Bozulmayan kaliteli bir cihaz olması lazım. Bu cihaz öyle bir cihaz mı? iki buçuk milyarı eder mi?
Şimdi ben bu cihazı kaskın bu tarafına taktığım için e, hepiniz biliyorsunuz, elinize alırsınız şu şekilde. Şöyle tutarsınız kaskı. Bu sefer ne oluyor?
Aynen.
Bu taraf hep çarptığı için, ki ben de hani çok sorumsuz davrandım bu konuda. Her yere çarptım. Zaten şuradan görürsünüz.
Çizikler falan var.
O kadar çarpmaya rağmen, hatta bu kask yani bir ara benim elimden düştü. Aynaya taktım, aynadan düştü. Yuvarlandı. E, bayağı bir yerde yuvarlandı. Bu şekil üstünde en fazla olan çizik de bu.
Ufak tefek.
Yani çok ufak tefek şeyler oldu. Aslında daha fazla vurdum. Mesela şuradan da anlarsınız. İçine göçmüş. Bakın dönen tarafı içine göçmüş. Ama hala herhangi bir sıkıntı yok. Yani içine göçecek kadar bir hasar almış. Ama hala bir sıkıntısı yok yani şu anda. Yani Dayanıklılık konusunda ben gayetten gerçekten de çok güzel buldum yani interkomu.
Hiçbir şekilde su geçirmiyor.
Su geçirme yok, herhangi bir şey yok. Takımı çıkartımı kolay. Altını falan takıyorsunuz, hızlı.
Şarjı ne kadar gidiyor?
Şarj konusunda internette yazdığı otuz üç saatlik, e, kendisinin yani yaratıcıların yazdığı bir saat var. Ama, e, benim sana ne kadar gitti dersen ben de iki hafta kullandım yani. Hani otuz üç saat olarak saat olarak bazına bakmazsak iki hafta boyunca on iki saatlik bir kuryelikte aynen kullandım.
Kuryelik yaparak. E çok güzel.
Çok da rahat da kullandım.
iki buçuk milyarı eder mi?
Bence iki buçuk milyar
Yoksa başka bir interkom baksınlar mı? Bak sen bu interkomu beş aydır kullanıyorsun. Ne diyorsun? Memnun musun?
Intercom'undan memnunum. Herhangi bir sıkıntı yok ama, e, ben biraz daha bas konusunda ve, e, diğer hani ne kadar da net olsa hani ben ses böyle biraz daha bana iki buçuk milyar verdiğinde biraz daha iyi gelmesini isterim yani. Ben bunun tarzında mesela gerçekten kaliteli olan, e, J B L miydi? Bir tane daha bir marka vardı. Onların da bir tane intercom'u var sadece. Benim gördüğüm yani ucuz olan.
Hmm.
Bir de on, onu alacaktım. Onunla kıyasladım. Ee, hani keşke dedim yani onu alsaydım sesi biraz daha iyi olurdu. Hani altı altı kişiye mesela bağlanamıyordum. Hani onda iki kişiye falan bağlanıyordum. Fiyatı da bundan da pahalıydı aslında o zaman. Onu alsaydım diye düşündüm. Çünkü kaliteli olunca gerçekten, e, markalı olan bir yer size o sesi bence çok iyi bir şekilde verebiliyor. E, fakat bu interkomlar yani K N altı bin tarzında olan interkomlar fazla kişiyle konuşmak için, dağlarda arkadaşınızla iletişim kurmak için mesela, e, yani bilmiyorum bunun kaç kilometre olduğunu ama gerçekten iddialı, iddialı bir kilometre oranı var. Yani bir iki kilometre boyunca hiçbir şekilde kesilmeden konuşuyorsunuz.
Bakalım şurada yazıyordur belki.
Telefonla konuşuyormuş gibi. Yani böyle özellikler olduğu için bu kadar pahalı aslına bakarsan. Benimki kullanım amacı olacaktı biraz daha. Yani ben onu tercih etsem kuryelik için çok daha güzel olurdu. Eğer siz arkadaşlarınızla geziye giden tarzdaysanız, e, yani amacına daha fazla yatkın şekilde işler yapacaksınız. Siz de kullanabilirsiniz. Zaten üstünde neyin ne olduğu yazıyor.
Evet.
Benim, siz dersiniz şimdi sen hata mı yaptın, yanlış mı aldın o zaman? Ee, bir tık yanlış aldım bence. Çünkü benim alınma ve kullanma amacım çok kişiyle konuşmak değil de hatta ben hiçbir şekilde kullanmayacağım yani bu fazla kişiyle konuşma özelliğini. Öyle de bir şey var.
Yani özetleyecek olursak iki buçuk bin lira verilebilir. O kalitede bir interkom. Ama bunun bu fiyatı verilmesinin sebebi eğer altı kişilik uzun grup yolculuklarına çıkacaksanız interkom özelliğini, bağlantı özelliğini kullanacaksınız. O zaman iki buçuk bin lirayı değer. O özellikleri, gürültü azaltıcı özellikleri, o teknolojileri donanılmış bir cihaz. O yüzden de iki buçuk milyar gibi pahalı. Ama işiniz sadece müzik dinlemekse o konuda birazcık gariban kaldığı söylenebilir.
Kullanıcı yorumu olarak tabii.
Kullanıcı yorumu, kullanıcı yorumu olarak biz bu cihazı beş aydır kullanıyoruz. Evet, Salih Erkol'dan K N altı bin incelemesi de bu kadardı. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada B T yirmi ikinin incelemesini de çektik. Trendyol'da satılan en uygun interkom. B T yirmi ikinin incelemesi de, uzun süreli kullanıcı incelemesi de çok yakında gelecek. Salih Erkol'dan bugünlük bu kadardı. Bizi takipte kalın. Ne? Başka ne diyeceğiz?
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.